Muaz bin Cebel, bütün ayet-i kerimeleri zapta geçiren, titizlikle hem hayatında hem de yazılı olarak koruyanlardandır. Keskin zekası ve öğretme kabiliyeti herkesçe bilinmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı dört kişiden öğreniniz. Abdullah bin Mesud, Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim, Ubey bin Kab ve Muaz bin Cebel. Yine Allah Resulü onun için bir başka hadisi şeriflerinde ümmetimin helal ve haram konusunda en iyi bilgi sahibi olanı Muaz bin Cebel'dir buyurmuşlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu niteliklerle zikrettiği aziz sahabiyi biraz daha yakından tanıyalım. Muaz radıyallahu an, sahabilerin en tanınanlarından, en sevilenlerindendir. Hazreçlidir, uzunca boylu, çok güzel simalı, kıvırcık saçlı, iri sürmeli gözlü, parlak dişli, güler yüzlü, tatlı sözlü bir gençti. Kâb bin Malik onun için çok güzel bir gençti, sıcakkanlı, herkesin yakınlık duyduğu, insanlara karşı hoş tavırlı biriydi, kabilesinin en hayırlı gençlerindendi demiştir. Vakidi ise o erkeklerin en güzellerindendi diye Mevla'nın ona verdiği güzelliğe dikkat çekmiştir. Muaz bin Cebel radıyallahu an gençliğinin taze baharındayken Musab bin Umeyr'in davetiyle ikinci Akabe biatında yer almış, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle musafahalaşma şerefine ulaşmış, Akabe'de ona biat etmişti. Medine'ye dönünce gençliğinin de verdiği ataklıkla akranı olan gençlerle Medine'de bulunan putları kırmak için küçük bir ekip kurmuştu. Putların yer aldığı köşeleri tespit ediyorlar, uygun bir zamanda içeriye sızarak onları alıp ya parçalıyorlar ya kör bir kuyuya veya vadilerin birine fırlatıp atıyorlardı. Bu genç gönüllüler genellikle o evden bir genci de saflarına kazanırlar, evdeki putları köşelerinden ona söktürür, sonra götürerek yapacaklarını yaparlardı. Sonraki yıllarda onların yaptıkları tebessümle karışık tatlı hatıralar olarak anılacaktı.
Selemoğulları eşrafından, Medine'nin ileriye gelenlerinden Amr bin Cemuh, gençliğin ilk basamaklarında olan bu delikanlıların gayretlerinin bir neticesi olarak putunu bir kuyunun içinde bir köpek leşiyle bırakılmış olarak bulmuş ve böylece İslam'a yönelmiştir. Putunu evden alanlar arasında kendi oğlu olan Muaz da vardır. Muaz bin Cebel'le aynı adı taşıyan bu delikanlı, İslam'ın gerçek fedailerinden birisidir. Amr bin Cemuh, İslam'la şeref bulduktan sonra büyük hizmetleri olmuş, bütün kalbiyle Hakk'a bağlanmış ve Uhud'da şehit düşmüştür. Onu Uhud'da cihat meydanında tek ayağı üzerinde sekerek dövüşürken görenler unutamamışlardır. Muaz radıyallahu an ve arkadaş grubunun bu put temizleme gayretleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ederek Medine'ye gelinceye kadar devam etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gelince bir gölge gibi onun peşinden ayrılmaz olmuşlardır. Allah kelamını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyor, şer'i bilgilerin, hükümlerin bütün inceliklerini alimler alimi, kainatın efendisi iki cihan güneşinden öğreniyorlardı. Bu gayretlerin ve ısrarın neticesi olarak en iyi Kur'an bilenlerden ve en iyi fıkıh bilgisine sahip olanlardan olmuştu. Genç yaşında gösterdiği müthiş gayreti, keskin zekası, güzel ahlakı, güzel konuşması, engin cömertliğiyle gönülleri fethediyordu. Onunla ilgili övgü cümleleri alt alta sıralanırsa epey bir yekün tutacağını zannediyorum. İsterseniz onu hayırla yad etmek için birkaç örnek zikredelim. Önce Hazreti Ömer'e kulak verelim. O, kadınlar Muaz gibisini doğurmaktan acizdir. Muaz olmasa Ömer helak olurdu buyurmuştur. Ömer radıyallahu anh onunla istişare eder, onun bilgi ve zekasından istifade eder ve onu gerçekten takdir ederdi. Değişik bir ağızdan dinleyelim. Anlatan Yezid bin Kutayb.
Humus'ta camiye girdim. İçeride kıvırcık saçlı bir genç vardı. İnsanlar çevresine toplanmışlardı. Konuştukça sanki ağzından nur çıkıyor, inciler dökülüyordu. Kim bu diye sordum. Muaz bin Cebel'dir dediler. Yemen asıllı Ebu Müslim el-Havlani şöyle anlatır. Şam camiine geldim, içeride bir ilim halkası kurulmuştu. Genellikle bu halka Allah Resulü'nün ileri yaşlardaki sahabileri tarafından oluşturulmuştu. İlmi müzakere yapıyorlardı. İçlerinde kara kaşlı, sürmeli gözlü, dişleri son derece parlak ve berrak olan bir genç vardı. Halkada bulunan sahabiler bir konuda görüş ayrılığına düştükçe ona soruyorlar, çözümü o getiriyor, son sözü o söylüyordu. Yanımda oturanlara sordum, bu kimdir dedim, Muaz bin Cebel'dir dediler. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bütün gazvelere katılmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden sonra onu sahabenin en alimlerinden, fıkıh ilminde hayranlık celbedecek derecede derin bilgi ve mevhibe sahibi Abdullah bin Mesud'la kardeş ilan etmişti. İlim, irfan yüklü kardeşe ilim, irfan yüklü kardeş. Bu kardeşlikte alimlerin görüş birliği vardır. Ancak kaynaklarda onun Cafer Hazretleri ile de kardeş ilan edildiği yer almaktadır. Bilindiği gibi Cafer radıyallahu anh Habeşistan'dan Hayber'in fethi tamamlandığı sırada gelmişti. Bu kardeşlik ancak Hayber'in fethinden sonra olabilir. Bu yıllarda gelen ganimetler ve genişleyen imkanlarla muhacirlerin çoğu muhtaç durumdan kurtulmuştu. Dolayısıyla Cafer radıyallahu anh'la kardeşliği ikinci bir kardeşlik olabilir diye düşünüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'in İslam'a teslimiyetinden sonra onu Yemen'e, Yemen'in en güzel bölgelerinden biri olan Cened bölgesine gönderdi. Onlara Kur'an okutacak, İslam'ı öğretecek, İslam'ın hükümlerini uygulayacaktı. Orada hakimlik görevini üstlenecek, aralarında çıkan problemleri İslami hükümlere göre çözecek, insanların İslam huzuruyla yaşamasını temin edecekti. Yine emrindeki görevlilerle zekatları toplayacak, verilmesi gereken yerlere de dağıtacaktı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e gönderirken Yemenlilere yazdığı mektupta size ashabımın en hayırlılarından birini gönderiyorum buyuruyordu. Bu Muaz radıyallahu anh için ne güzel tezkiyeydi. Muaz Hazretlerinin Yemen'e gönderilişi ibretlerle doludur. Herkesin sevdiği bu güler yüzlü, yumuşak huylu, içten ve sevimli, candan delikanlı, hiç de tutumlu değildi. Elinde ne varsa yoksa çevresindekilere verir, kendisinden bir şey isteyen ise asla boş çevirmezdi. Aziz kardeşi Abdullah bin Mesud onun için Muaz'ı İbrahim aleyhisselama Halilurrahman'a benzetirdik der. Durum böyle olunca da elinde bir şey tutamaz, sık sık borçlanırdı.